Arkadaşlar, bugün size FTS 25 nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce sizin için arkadaşlar bunu sileceğim. Yani sizin için bunları sildim. Yüklemek için arkadaşlar. Şimdi ilk yapacağım, bu arada ben bir yandan da maç izliyorum. Üzere görün. Bazen duruyor işte. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şimdi ilk yapacağınız şey YouTube'a girmek. YouTube'a girmek, tamam mı? Şimdi lütfen bir dakika durun. Selamlar tekrardan arkadaşlar. Lan nasıl golü kaçırdı? Neyse. Bak. Şimdi ilk gireceğiniz video. Durun. Gireceğiniz video. Tamamdır arkadaşlar, şimdi bakalım. İlk gireceğiniz video zaten yorumlarda linkini vereceğim. İlk gireceğiniz video nerede lan bu? Bir dakika. Ben şunu bir... He arkadaşlar, buldum. Durun. Durun. Tamamdır, tamamdır arkadaşlar. Şimdi yorumlardaki bu linke gireceğiz. Hatta ben direkt linki veririm. Bu videonun linkini vermem. Şimdi girdik. Tamam mı? Giriyoruz. Ve giriyoruz hala. Yine giriyoruz. Evet, girdik şükür. Yine şunu çevireyim. Şu bağlantıyı da. Nereden? Ha, paylaş. Kopyaladım. Ha, şimdi buradan aşağıya kaydıracağız. Buradan. Arkadaşlar, burada şeyler var. Çok iyi arkadaşlar, söyleyeyim. Arkadaşlar isterseniz mon ve ileri zorlukta ya da mon ve normal zorlukta oluyor. Ama bunları da seçebilirsiniz ama mon yok derken ben bilmiyorum. Durun arkadaşlar. Şimdi ben bunlardan birine tıklayayım.
Bu. Arkadaşlar bu. Bu arada normal modu bayağı kolay. Ha şimdi buradan böyle bir sayfa açılacak. Burayı böyle indiriyorsunuz. Üzerine basıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada virüslü değil. Hiçbir şey yok. Şimdi bunun yüklenmesini bekleyelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere yüklendi. Şimdi ZArchiver'in olması gerek. Şimdi bunu açıyorsunuz. Şuna üzerine tıklıyorsunuz. Sonra indir diyorsunuz. Burada arkadaşlar birazcık beklemeniz gerekiyor. Victor Osimhen. Neyse. <laughs> Şaka için dedim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yüklendi. Şimdi böyle bir ekran çıkacak. Şimdi buradan yükle diyorsunuz arkadaşlar. Tüm takımlar lisansı. Arkadaşlar bu oyun kesinlikle virüslü değildir. Tabletimde yer alıyor. Hiçbir şekilde virüslü değil. Tabletimde yer alıyor. Arkadaşlar. Ama sizin için tekrardan sildim. Şarjım 17. Eyvah. Neyse. Neyse. Arkadaşlar şimdi buraya yükleniyor. Kaç dakika? 4. Arkadaşlar bunu boş verin. Bunu boş verin. Hiçbir sıkıntı yok burada. Benim tabletimde 2-3 gün kaldı. Hiçbir sıkıntı olmadı. Ay dur. 2-3 gün değil lan. Bugün yükledim. Neyse. Arkadaşlar açın şimdi. Burada gitmeyin. Burada gitmeyin. Hayır. Hayır giremezsiniz. Mas'tan ilk OBB'yi yüklüyorsunuz. Birazcık bekleyin. Ben durdurayım. Arkadaşlar şimdi böyle diyor arkadaşlar. Şuradan exit diyorsunuz. Tamam mı? Sonra bunu arka plandan silin. Şimdi tekrar ona giriyorsunuz. Ve bu sefer aynı işlemi data'ya koyuyorsunuz ve bekliyorsunuz. Oyun kendi kendine açılacaktır. Şimdi açılır. Evet arkadaşlar. Açıldı gördüğünüz üzere. İşte böyle yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın. Anlamıyorsanız burası öyle şey. Teknik direktör kariyeri bu. Tıkladım. Bu da maç oynayabilirsiniz. Burada takımları seçip oynayabilirsiniz.
Burada bilmiyorum. Burada antrenman yapabilirsiniz. Burada da bir turnuvaya başlayabilirsiniz. Burada böyle bir takım seçip açıp tara basıyorsunuz. Öyle şey oynuyorsunuz. Bunlar öyle şeyler. Takım ayarlarını şey yapabiliyor musunuz? İsimlerini değiştirebiliyorsunuz. Mi Perfil'den isterseniz Mi Perfil'e basın. Configuración de Flujo. Ben nereden bileyim? İspanyol değil mi? Şuradan geriye basın, geriye basın, geriye basın. Buradan İngiltere yapın. Çünkü Türkiye yok, Türk iş. Yani Türkçe yok. O yüzden böyle anlayabileceğinizi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Size iyi eğlenceler. Bu arada bu zor mod. Ama eğer kolay modu istiyorsanız durun. Ama ben illa kolay modu istiyorum, bu bayağı zor derseniz de şöyle yapın. Durun. Şöyle yapın. Tekrar buna giriyorsunuz. Tekrar o verdiğim siteye girin. Ben hep buradan gidiyorum. Ne oluyor? Neyse. Eğer olmuyorsa da durun bir dakika. Eğer zor derseniz de şöyle olacak. Buradan Mon ve ileri zorlukta değil. Mon ama Avanza'da değil. Mon ve normal zorlukta. Yani Mon normal. Onu indireceksiniz arkadaşlar. Yani üzerine basacaksınız. Buradan indireceksiniz. Benim yaptığım taktikleri uygulayacaksınız. Neyse. Size iyi eğlenceler dostlarım.